Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Pilot Training Simulator oynuyoruz. Evet, grafik seviyesini seçeceğiz. Bunun olması lazım çünkü ya ben sevmiyorum. Ben arkadaşlar Kıbrıs'ta doğacağım. Kıbrıs'ta doğacağım. Yani yüklenmesini azıcık beklememiz gerekecek. Eğer öyle yapmazsak da arkadaşlar biliyorsunuz ki terminale gidelim. Burada gidelim arkadaşlar. Bire girelim. Girelim arkadaşlar. Sonra bir dönelim dönelim dönelim. Acaba arkadaşlar burada gelelim, aşağı inelim. Şimdi size nasıl oynuyorlar onu göstereceğim ama bir yandan da oynayacağım. Şimdi ilk önce buraya geliyoruz. Ne oluyor ya? Buradan arkadaşlar Airlights'ı seçiyorum ben mesela. Neyi seçsek? Mesela arkadaşlar Douglas MD mi? Sonra mesela Willis seçiyoruz. Sonra geliyoruz arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bir dakika.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Daha şimdi açıyorum. Siz yok yanlış havalandık bile. Bu dünyanın şeyini gösterdim. Arkadaşlar hızlandıysanız hemen istediğiniz yere götürüp istediğiniz yere uçuyorsunuz. Mesela ben Orange'ye uçacağım, uçacağım. Hızım bunda. Çok hızlı gidelim. Gelen şu yeşil şey benim. Yeşil uçak. Sağ altta. Arkada. Neredeyse arkadaşlar. Bayağı bir yol kat ettik.
Azıcık arttıralım. Sonra hızımızın olmasını istiyorsanız hatta dur. Şöyle. Gördüğünüz gibi altında hareket çıkıyor. Şöyle beklemek yazıyor. İşte şurada işte beklemek yazıyor. Bunun sesini şöyle. Gördüğünüz gibi neredeyse dibine girmişiz. Şaka yaptım. Sanki buraya diye gideceğiz. Evet, buraya gideceğiz. Ama iniş neresi onu göremedim. Ondan dolayı hızımız bayağı yavaş arkadaşlar. Neredeyse 50'ye getiriyoruz. Geri tekmeyi açıyoruz. Ki hızımız azalsın. Sonra görüyoruz. İşte gördüğümüz gibi bunu kapatıyoruz. Tamam mı? Bunu kapatıyoruz. Nasıl çakıracağız? Hı. Yapıştı gördük sanki ya. Göremedik ya. Şöyle bunları açıyoruz. Flapsları 3'e çıkarıyoruz. Sonra arkadaşlar geri çekme bence açmayalım. Çünkü gayet iyi hızımız. Daha denizlikler bir halimiz var. Herhalde şu ışık yani güneş gibi şey Concorde. Çünkü arkasındaki şey hız bayağı bir olduğu için kara hızına geldik neredeyse. Sonra hızımız iyi bir şekildeyken yalnız tamam, böyle gidelim. Hızımız 61'de olsun arkadaşlar. Yani bakın şuraya iniş yapacağız. Gördünüz mü? Yakıt gelsin. Yapacağız. Hızımız bayağı azaldı. Kara hızına geldi. Bir dakika göremiyorum. Nalet oyun böyle yapıyorum maalesef. Sevmiyorum bu oyunu böyle yapınca. Tam iniş yapıyorum böyle yapıyor ya. Tam iniş yapacağım böyle yapıyor.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Bir iniş yapacağız buraya. İn, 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 in de gözüksün. Heh, bak gözüktü arkadaşlar. Şimdi bir tur daha atıp şöyle tur atacağız. Döneceğiz yani. İnişimizi yapacağız. Şöyle dönelim arkadaşlar. Kalk kalk kalk. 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 Herhalde ilk uçağı değdirip uçan insan ben olacağım. Dedim ki abi evet, başarı kazanıyor. Evet, iniş yapıyoruz. Hazır mıyız? Tamam, 1, 2, 3, 4. İnşallah yeter. Yetmiyor. Yetmiyor. İniş yapacağız. Yetmiyor. İniyoruz. İndik mi? İndik. İndik lan. İndik. İndik. Oğlum indim ya. Nasıl ya? Ya buraya inilir mi be? Ne indiğim yere bak ya. Neyse, başka bir yere çıkıp buradan gidiyoruz. Bu olacak ama. Uçağımızı şuraya bir yere park edip. Bilirsiniz ki dünyanın en kalitesiz yeri. Ben de oraya inmeyi başardım. Neden? Çünkü ben bir beyinsizim. Uçağa bari kilitle de birisi almasın. Evet. Evet, buradan iniyoruz. İndik ya. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Yeni uçağımızı oluşturuyoruz. Merhaba. Hadi oluşturalım. Hell diyeceğim. Hadi hadi ne diyeyim biliyor musun? Hadi, sizin hatırınıza diyeceğim ki Airlines diyeceğim. Şaka yaptım diyeceğim. Modern military diyeceğim. Soyka Su 57 diyeceğim. Burayı dijital diyeceğim. Neyse, böyle uçağımızı da aldık. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.